Merhaba, ben Fadime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle büstiyerimizin ikinci bölümünü yapıyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Dantelimiz bu. Görüyorsunuz inceliği. Ne kadar minik minik örmüşüm. Şuradaki trabzanların minikliğine bakar mısınız? Şimdi bunun şuradaki motif olduğuna inanmak gerçekten güç ama birebir sayılarıyla yaptığım için, ikisini de ben yaptığım için inanabilirsiniz. Şu etrafını yapmaya çalışacağım. Bu üç motif etrafına şu bölümü uyarlamaya çalışacağım. Burada görüyorsunuz bayağı bir motif var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane motifin dörtlü, üçlü, ikili, birli şeklinde her iki tarafa doğru nasıl söyleyebilirim? Tuvalet masamın tam ortasına koyduğum bir danteldi bu. Yani birkaç kez koyduğum desem daha doğru olur. Ve daha sonra da tepsi örtüsü yapar mıyım, sehpa örtüsü yapar mıyım diye yıllardır da kullanmadığım bir danteldi bu. Şuradaki kumaş da, ay kelebek gelmiş kumaşıma. Şuradaki kumaş da çok güzel ipek birman bir kumaş. Artık ipek kumaşlar falan gerçekten çok pahalı. Ve bu sabahlığı çok sevmeme rağmen çok fazla da kullanmadığım için bunu da başka bir şeye çevirmek istemiştim. Bu tuniği yapmaya karar verdim. Bu bayağı da uzunca bir tunik. Elbise olarak da kullanılabilir ama ben bunu pantolonla kullanıyorum. Veya uzun etek giyip içine bunu bluz olarak kullanıyorum. Şimdi devam edelim şu kenardaki bölümü nasıl yaptığımız kısmına. Şurada gördüğünüz gibi genişlemesi gereken yerlere ikili köşeler yaparken düz kalması ve daralması gereken yerlere de iki zincir çekerek devam etmişim. Ve şurada çıktığım noktadan itibaren de iki trabzan yapıp araya zincir çekerek devam etmişim. İki tane trabzan yaptım. İki tane zincir çektim. Bir iki tane aşağıda trabzan atlayıp üçüncü trabzanımın içerisine batıyorum. Yan yana iki tane trabzan yapıyorum. Yine trabzanlarım ikili. Yine iki zincir, altta bir iki tane atla, üçüncüye bat şeklinde devam ediyorum. Yine yan yana iki trabzan olacak.
Böyle trabzanlarım bitene kadar devam ediyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum ve ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Aynı zamanda alttaki trabzanımın da ilkinin tepesine battım ve trabzanımı yapıyorum. Yandaki trabzandayım. Yine trabzan yaptım. İki tane zincir çektim. Şimdi şöyle baktığınızda burası iki zincirle daralması gereken bölüm olduğu için devam ediyoruz. Ama şuraya geldiğimizde burası geniş gözükmesi gereken yer olduğunda buraya iki tane trabzana aynı boşluğa yaparak devam edeceğiz. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3. Trabzandayım. Yan yana iki trabzanımı yapıyorum. Dantele baktıkça da elimi daha sıkmak ve daha minik örmek <laughs> isteği doğuyor. Ama ne mümkün. Şu an yani çok zor. Yani o danteli örmem, oturup onunla uğraşmam o kadar zor ki, o kadar vakit alan ve sabır isteyen bir iş. Şu an dantel örüp hayatını idame ettirmeye çalışan, para kazanmaya çalışan insanlara Allah sabır versin. Oya da bunlardan biri. Oya örmek de çok zordur. Bir dönem çok oya da örmüştüm. O da çok ince iş ve çok model olan bir iş. Her gün yeni bir model çıkıyor. Yani bayağı gündemi takip etmek lazım. Köşeye geldim. İki tane trabzanımı boşluğa yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine iki tane trabzan yapıyorum. Yani burada bir köşe yaparak açılmayı ve genişlemeyi sağlıyorum. Buradaki püfümüz şu arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Şimdi motifimizi masaya koyarak çalışırsanız hiçbir yanlışlık olmaz. Genişlemesi gereken yerlere hep köşe yapacağız. Boşluğa iki tane trabzan, zincir, tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan yapacağız. Buraya da aynı işlemi yapacağız. Çünkü buranın da genişlemesi gerekiyor. Ama şurada genişleme olmadığı için iki zincirle burayı birleştireceğiz ve aynen şuradaki işlemleri yapacağız. Ve şurası, şurası ve şurası 3 nokta hariç bütün bölgelerde genişleme yapmamız gerekiyor. Şöyle de yakından göstereyim. Görüyorsunuz genişlemiş yerler ve genişlememiş yerler ve görüyorsunuz yine genişlemiş bir yer.
Böyle bir model bu da. Bilenler vardır çünkü çok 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 eski zamanların danteli. Bayağı da benim dönemimde çok örenlerde vardı. Birkaç sıra örüyorum. Buradaki kadar geniş yapacak mıyım emin değilim. Bir santimlerine göre karar vereceğim. Çünkü buradakinin bayağı bayağı gördüğünüz gibi dev hali oldu. O yüzden santimleri veriyor olacağım ya da size sıra sayısı veriyor olacağım. Görüşeceğiz. 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Genişlemesi gereken yerlere ikili trabzan, arada zincir, tekrar aynı noktaya 2 trabzan. Daralması gereken noktada da 2 tane zincirle karşıya geçme yaparak birinci sıramızı oluşturduk. İkinci sıramızı ipimizi koparmadığımız için gördüğünüz gibi yine burada ipim. İkinci sıraya başlangıç noktam orası ve burada da şöyle bir işlemle yukarıya çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir ve yandaki boşluğa batıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir, yine boşluğa batıyorum. 2 zincir, yine boşluktayım. 2 zincirimi çekiyorum ve şurada 2 tane trabzan, zincir, trabzanım var. Onların bunu boşluğu ve buradaki trabzanları atlıyorum. Bir sonraki noktaya batıp 2 tane trabzan yapıyorum. Şöyle bir görüntümüz var. Görüyorsunuz. Bunu her daralması gereken noktada yaparken artışlarımı yine aynı yerlerden yaparak devam edeceğim ve kaç santim olduğunu size söyleyeceğim veya kaç sıra olduğunu söyleyeceğim. Burayı istediğiniz kadar büyütebilirsiniz veya bir iki sırada da bitirebilirsiniz. Ben bitirdiğimde buluşacağız. Dantelimde görüyorsunuz 7 sıra örüp 8. sırayı kirpikli yapmışlar. Ama ben burada öyle yapmayacağım ama yine de size gösterebilmek için şimdi beraberce dantelimin son sırasını yapalım istiyorum. Son sıramız şöyle. Görüyorsunuz şu aradaki işlemi yaptıkça benim başlangıç noktam şu ortalardan geldi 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 yukarıya kadar kaydı. Bunu örerken daha kolay fark edeceksiniz. Hiç zor değil. Yaparken çok kolay bir şekilde yapılıyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımın başına alıyorum. Şu aradaki iki zincirimiz vardı ya bizim. Hemen şöyle sererek göstereyim. Eksiltmiş olduğumuz bölümdeyiz.
Hemen tığıma doladım ve şuraya iki tane trabzan yapıyordum. Birinci trabzanımı yaptım. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Dönüp trabzanımın tepesine battım. Sık iğne yaptım ve tekrar yanına bir tane daha trabzan yaptım. Bizim son sıramız böyle olacak. Araya iki zincir. Yan yuvadayım. Bir trabzanımı yaptım. Burada 4 ya da 5, hangisi hoşunuza gidiyorsa kirpik sayınızı ona göre ayarlayın. Hemen dönüyorum. Trabzanımın tepesine tekrar batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve tekrar yandayım. Ve trabzanımı yapıyorum. Bizim dantelimi birebir yapmak istiyorsanız bu şekilde son sırayı bitiriyorsunuz. Ama ben ne yaptım? Burada danteli baştan sona örersem, bu kalın iple ve ipime uygun tığımla örersem kocaman bir masa örtüsü çıkacağı için hemen açarak göstermek istiyorum. 3 tane motiften büstiyer yapmaya karar verdim. Görüyorsunuz buraya sığmıyor. Şöyle göstereyim. 2 tanesi burada, bir tanesi de burada. Gördüğünüz gibi yani oradaki dantelin birebirini yapsam benim şu an kullanmış olduğum masamın daha büyüğü bir dantel ortaya çıkacak. Onun için şimdi burada ben son sırayı farklı yapacağım. Bu da ister elbiselerin üstüne, ister atletin üstüne, ister mayonun üstüne, bikininin üstüne, ister evinizde, ister sokakta, ister plajda kullanabileceğiniz etek, pantolon, şort, elbiseyle kombin edebileceğiniz ve kenarlarını da güzelce çevreledikten sonra askılar yaparak kullanabileceğiniz bir büstiyer yapıyoruz. Pamuk ip olduğu için de yaz için çok uygun. Şimdi burada ben hemen şuradan iki tane zincirim kalana kadar söktüm. Ve tığıma alıyorum. İpimi tığımın başına doladım. Şuradaki hemen bir sonraki boşluğa battım. Yine ikili trabzanlarla bitirmek istiyorum. İki tane trabzanımı yaptım. Yandaki trabzanın tepesindeyim. Yine iki trabzan yaptım. Boşluktayım. İki trabzan yaptım. Yani ben büstiyerimi kirpiklerle değil de buradaki kare motiflerime daha çok uyacağını düşündüğüm Çünkü çevresinde boşluk olmayacak. Böylece bağcıklarımı istediğim kadar gerebileceğim ve daha düz bir halde daha tatlı duracak benim için. Ama ben buna kirpik tercih ediyorum diyorsanız az önce anlatmış olduğum kirpiği de yapabilirsiniz. Ben böyle çepeçevre gidiyorum. Şurada köşeye yaklaştım. Hep ikişer ikişer trabzan yapıyorum aralara. İkili köşeye geldim. Şimdi şurada bizim gördüğünüz gibi iki trabzanımız bu tarafta, iki trabzanımız bu taraftaydı. Ortadaki boşluğa 4 trabzanı doldurmuştum. Şimdi burada ne yapıyorum? Trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum yine. Yandaki trabzanımın da tepesine yaptım. 1, 2 tane boşluğa yaptım. 1, 2 tane zincirimi yine çektim. Çünkü bu zincirlerden hem büstiyerimin askısını yapacağım, hem de köşeler yine aynen devam etmiş olacak. Tekrar trabzanlarımın tepesini yaptım ve boşluğa da 2 tane trabzan yaparak devam ediyorum dümdüz yapmaya. Şuradaki boşluğa geldiğimizde yine gösteriyor olacağım. Ben şimdi birazcık öreyim. Boşluğa geldiğimde orayı nasıl yaptığımızı da anlatıyor olacağım. O noktada buluşalım. Dümdüz trabzanlarımı aralıksız öre öre geldim. Sadece köşelerde iki tane zincirim var ve burada eksiltmemizi nasıl yapıyoruz kısmını anlatmak istiyorum. Burada son olarak şu hep 2 2 zincirle çıktığımız azaltma yaptığımız yerden önceki son boşluğa batıyorum. 2 tane trabzan yaptım. Burada zincir çekmeden tığıma doluyorum. Bu tepeye yapmıyorum. Bu trabzanların tepesine yapmıyorum. Şu araya 2 zincir yapmıyorum. Şuradaki iki trabzanın tepesine de hiçbir şey yapmıyorum. Hemen ondan sonraki ilk boşluğa batıyorum. Ve hemen iki tane trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum aralıksız trabzanlarımı yapmaya. Ve bizim eksiltme yerimiz şöyle oluyor ve devam ediyorum. Hepsi bittikten sonra da askılara geçeceğiz. O kısmı da anlatıyor olacağım.
Üçgenimi şöyle üstte iki, altta tek motif olacak şekilde karşıya koyduğumda şu iki tane askımın çıktığı bölüm benim boynuma gelecek bölüm. Ben iki ayrı askı şeklinde ördüm 50 santim uzunluğunda. İstediğiniz kadar uzun ya da kısa yapabilirsiniz veya tek bir askı yapıp başınızın geçeceği şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Ama yazın genelde ben saçımı topladığım için ve arkadan şöyle bağcık yaptığımda şuradaki sallanan bölüm benim hoşuma gittiği için sırtta güzel duruyor. Böyle ayrı yaptım. Daha sonra bakayım, hemen kameramı bir kontrol edeyim. Şu hemen üstteki bölüm, şurası altıgenimizin köşesi. Buradan da bir adet bağcık yaptım. Bu bağcığım da 80 santim uzunluğunda. Bunu herkes kendi bedenine göre yapıyor ve bağladığında nasıl durmasını istiyorsa ona göre yapıyor. Uzun mu olsun, kısa mı olsun, fiyonk da yapayım mı, fiyonk yaptığımda nasıl gözüksün kısmını aynaya bakarak yapıyorsunuz, bağlıyorsunuz ve karar veriyorsunuz. Şimdi bu tarafa da bir adet askı yapacağım. Bunu nasıl başladığımı da anlatmak istiyorum. Hemen ipimi ve tığımı aldım. Şuradaki hemen şöyle gösteriyorum. Trabzanımın tepesine battım. Burada iki tane ipim kaygan olmadığı için iki düğüm atıyorum. Eğer ipiniz kaygan bir ipse 3 tane sıkı sıkı düğümler atın. Burada hemen aynı noktaya, düğüm yaptığım noktaya tığımı batırdım. İlmek oluşturdum ve bir zincir çekiyorum. Yandayım. Sık iğne yaptım. Bir tane daha boşluğa sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnemi de yapmış oldum. Ve baştaki trabzanımın da tepesine batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Yani 4 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi her bir sık iğnemin tepesine bir tane batıyorum ve devam ediyorum. Aynı şekilde örmeye. 80 santim olana kadar öreceğim. Siz bu yanları kaç santim karar verdiyseniz o kadar örüyorsunuz. Hemen şurada 4 milim de kaç santime denk geliyormuş onu da beraberce görelim. Şöyle şu çizgiden itibaren yaklaşık 1.2 milim 1,5 santim değil. Burayı ister daha ince, ister daha kalın yapabilirsiniz. Veya bu beyaz hazır sicimlerden, pamuklu olanlardan çok güzel sicimler satılıyor. Onlardan alıp buralara bağlayabilirsiniz. İçinden şu köşeden geçirip, hemen gösteriyorum. Şuradan geçirip ucuna bir düğüm atıp geri çektiğinizde zaten o kalın olduğu için buradan çıkmaz. Ve ölçtükten sonra askınız kaç santim olsun, bağcığınız kaç santim olsun karar verdikten sonra kesip oradaki uca da bir tane sıkı düğüm attığınızda onu da kullanabilirsiniz. Örmek zorunda da değilsiniz. Ben şimdi bunu bitiriyorum. Detaylarla geri döneceğim. Şurada dantelde gördüğünüz şu 3 motif şu hale geldi. Bu iple ve bu tığla. Hemen size santim vermek istiyorum. Kaç santime ulaşmışım. Şimdi bir motifimin bir kenardan diğer kenara olan uzunluğu 12 santim. Ben ütü yapmadım buna. Çünkü zaten sık sık kullanılacak. Deniz kenarında mayonun, bikininin üzerine veya askılı bir kıyafetin üzerine giyeceğim için sık sık kullanılacak. O yüzden ütü mütü hiç yapmadım. Şimdi şu kenardan şu kenara da ölçelim. Burası da efendim 46 santim. Bayağı bir şöyle yanlardan dönüyor. Ve arkaya da bağcıklarımızla toparlıyoruz. Güzel bir büstiyerimiz oldu. Denimin üzerine falan da çok güzel olacaktır. Çiçekli, çizgili eteklerin, boleroların, elbiselerin üzerine çok güzel olacaktır. Şortla, hem denim şortlarla hem örgü şortlarla çok güzel olacaktır. Güzel bir şorta başladım. Yakında gelecek. Aa, <laughs> sürprizi kaçırmadım inşallah. Neyse efendim, şuradan şu uca kadar olan uzunluğunu da vereyim ben size. Hemen şuradan ölçüyorum. Şuradaki noktaya kadar olan uzunluğunu da veriyorum. Burası da 46 santim. Şimdi efendim buna 120 gram 2 kat İtalyan merserize kullandım. Şurada minik bir ipimiz kalmış. Ve 2 kat ipimde de 4 4 toplam 8 kat ipim vardı. Pamuk iplerle falan da olur. Pullu iplerle de örebilirsiniz. Bazı yerlerine boncuklar, incikler, böyle minik minik deniz kabuğu şeklinde kolye uçları falan var. Onlardan takabilirsiniz. Farklı farklı bağcıklar takabilirsiniz. Bence güzel bir şey oldu. Hiç aklımda yokken güzel bir büstiyerim oldu.
Üçüncü bölümde de elimdeki danteli bir bluza, bir atlete veya herhangi bir yere nasıl minik minik terleyerek monte edersiniz kısmını anlatacağım. Bunu tabii ki bilenler vardır ama bilmeyenler için anlatıyor olacağım. Bilenler de hatta daha güzel fikirleri varsa bana alta yorum olarak anlatırlarsa sevinirim. Ne demişler? El elden, akıl akıldan üstündür. Daima daha iyi bileni vardır. Her şeyi ben biliyorum diyenlerden ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.